Ses. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu anları sizlerle paylaşmak çok eğlenceli. Giresun'a da ilk defa geldim. Bu yüzden çok keyif aldım buraya. Benim doğduğum şehre de benziyor. Şimdi bugün biraz enteresan bir gün oldu benim için. Çünkü daha önce izlemediğim kendi bölümümü izleme şansına sahip oldum. Ve yine milyoner ve diğer konular gündeme geldi. Şimdi ben aslında bugün konuşmamı bildiğimizden fazlası bilmediğimiz, neyi bilmediğimiz yaparken kafamda şöyle bir tasarıya ulaşmıştım. Aslında şu an karşınızda duran kişi, şu an karşınızda duran 24 yaşındaki çocuk ya da işte yetişkin biri, siz nasıl görüyorsunuz? Hayatınızda görmüş görebileceğiniz en kararsız ve en dengesiz insanlardan biri. En çok kendini eleştiren, kendini o kadar çok eleştiren ve bu eleştiriler altında baskı altında kalan çocuklardan da bir tanesi. Çünkü benim kendi ruhumda ya da kendi zihnimde tasarladığım kendimi eleştirme ve kendimi geliştirme noktası bence çok önemli ve kritik bir nokta ve bugün izlediğiniz ya da bugün videoda gördüğünüz o yarışma koltuğundaki çocuğun da hayatta başardığı en iyi şeylerden bir tanesi bence. Bugün sizlerle onu paylaşmak istiyorum ve bunun da neyi bilmediğimize nasıl yol açtığını anlatmak istiyorum. Şimdi herkes kendini belli başlı konularda eleştirebilir ya da kendini belli başlı konularda yetersiz görebilir ve bu tüm yetersizliklerle beraber nasıl başa çıkacağını bilemeyebilir. İşin daha enteresanı, bazen insanlar kendi canlarını ya da kendi durumlarını, kendi sahip olduklarını ve kendi edindiği edinimleri de eleştirebilir ki bu konuda ben gerçekten çok başarılıyımdır. Gün içinde tahmin edemeyeceğiniz kadar çok kendimi eleştiririm, kendimi beğenmem, tatmin olmam, mutsuz olurum, ne yapacağımı bilemem. Ama tüm bu işlerin ortasında zihnimde çok kritik ve çok önemli olduğuna inandığım bir kelime üzerine her şeyi sil baştan başlatabilirim. İnsanlar buna objektif düşünme diyor ama objektif düşünme kalıbını kullandığımız zaman bu kalıp biraz enteresan bir hale alıyor. Çünkü objektif düşünme küçük yaş grupları için objektif kelimesini açıklayamadıklarından dolayı biraz anlaşılmaz oluyor. Büyük yaş grupları için de biraz ütopik geliyor. Ben aslında buna hiç tahmin edemeyeceğiniz bir açıdan yaklaşmak istiyorum. Adalet. Bu insanın zihninde olan ve insanın kendi vicdanını yargıç olarak kullandığı ve tüm fikirleri, tüm düşünceleri, tüm duyguları ve tüm davranışlarını uygulamada ve pratikte ve teorikte kendi yargıcıyla bir davaya konu ettiği bir durum ve tutum. Şimdi adalet dediğimiz zaman, özellikle insanın zihnindeki adaleti dediğimiz zaman burada şunu fark etmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum. Üniversite sınavına giren öğrenciler ya da herhangi bir sınava giren öğrenciler ya da hepimiz bunu biliyoruz ki bir sınavda genellikle 5 şık oluyor. Ve bu 5 şıkkın A, B, C, D gibi pek çok varyasyonu var. Tamam. Ve sınavdaki o soruyu çözerken diyelim A şıkkını çoğunluk seçti. Yani buradaki tüm katılımcıların hepsi A şıkkını, bir tek ben B şıkkını seçtim. Bu sorunun doğru cevabının A şıkkı olduğunu bize kanıtlar mı? Kanıtlamaz.
Peki sadece benim B şıkkını seçmem ve size zorla ve dayatmayla B şıkkının doğru olduğunu inandırıp ya da şiddetle ya da baskıyla B şıkkını seçmenizi sağlamam yine B şıkkının doğru olduğunu kanıtlar mı? Kanıtlamaz. Belki de cevap C şıkkıdır. Sorunun 5 şıktan oluşması, sorunun başka bir cevabı olmadığını kanıtlar mı? Kanıtlamayabilir. Belki de daha iyi bir F şıkkı vardır. Kimse bilemez. Burada insanların arasında ve bizim toplumumuzda, sistemlerimiz arasında kurduğumuz hatalardan birinin bu olduğunu düşünüyorum. Yani düşüncelerde adaletsizlik. Bizler pek çok konuda adaletli olabiliyoruz, evet. İyi yargıçlara sahip olabiliyoruz. Dünyanın pek çok ülkesinde hukuk daha ileri düzeylerde olabiliyor ve geliştirilebiliyor. Ama insanlar olarak zihnimizde ve içimizdeki yargıçlığı, içimizdeki düşünceler arasındaki tutarlılığı ve tutarsızlığı dürüst bir şekilde bir duruşmada sergileme konusunda bence ciddi sıkıntılar çekiyoruz. Ve bu noktaya değinmek hem stres anlarında hem de hayatınızdaki pek çok konuda ve pek çok alanda sizin daha doğru karar vermenizi sağlayacağınıza eminim. Şimdi şöyle, bu dediğim örneği, yani A şıkkının çoğunluk olması, B şıkkının çoğunluk olması, azınlık olması ya da C şıkkının seçilmesi gibi örnekleri günlük hayatta da tercih edebilirsiniz. Günlük hayatta da yansımalarını görebilirsiniz. Mesela konuşalım demokrasilerden. Halkın çoğunluğunun A şıkkını seçmesi yine sorunun A şıkkının doğru olduğunu ispat etmeyebilir. Bu doğru bir şey olabilir. Ama çoğunluğun sadece A şıkkını seçtiği için A şıkkını kabul etmemiz burada bazı problemler yaratıyor. Çünkü sorun cevabı A şıkkı değilse biz sadece bir çoğunluğun seçtiği şıkkın peşinden gitmiş olacağız. Burada sorunlardan diğeri de dediğim gibi bir azınlığın seçtiği bir soruyu doğru cevap olarak iddia edip ve bunun üzerinde ısrar etmek. Peki buna bir çözüm bulabilir miyiz? Şöyle bir şey denenmiş. Acaba işin uzmanlarını bulsak, bu soruyla ilgili uzmanlar, bu problemi çözebilecek uzmanları bulsak ve bunlara sorunun cevabını sordursak o zaman mümkün olabilir mi? Sorunun cevabı belki de farklı bir şıktı ve o uzman bu sorunun şıkkını daha iyi bilebilirdi. Bu da mümkün. Ama burada da bazı sorunlar var. Burada da bazı sıkıntılar var. Şöyle, uzmanın da hata yapma ihtimali olduğunu kabul etmek zorundayız. Ve bu hata yapma ihtimalini sadece onun sırtına yıkmayıp bu seçimde onun bir parçası olmalıyız. Şimdi tüm bunları bir araya getirdiğimizde temel sorunun şu olduğunu fark ettik. Doğru şıkkı seçme konusunda, doğrunu tanımlama konusunda eksiklerimiz var ya da ne olduğunu bilmiyoruz. Ya da doğru dediğimiz şey çok çok spesifik değil. Ne olduğuna emin olamayabiliyoruz ya da hepimiz için farklı olabiliyor. Burada aslında benim tarihte en sevdiğim sözlerden bir tanesini alıntı yapmak istiyorum. Bunu söyleyen kişi, söylediğini düşündüğümüz kişi Kral Perikles. Antik Yunan'da yaşıyor ve Tukidides'in eserlerinde geçiyor bu. Şimdi bunu demokrasilere uyarlarsak, onların Atina'nın demokrasi anlayışına uyarlarsak aslında kendi zihnimizde de fikirlerin arasındaki demokrasiyi nasıl sağlayabileceğimizi mantıklı bir şekilde anlayabiliriz. Perikles diyor ki, hepimiz diyor, tüm yurttaşlar diyor, Bir strateji, bir plan, bir proje ortaya koyamayabilir. Bir planı ya da bir stratejiyi uygun şekilde, düzgün şekilde uyarlama ya da onu uygulama konusunda başarılı olamayabilir. Hepimiz doğuştan yönetici vasıflarına sahip olamayabiliriz. Sorun yok. Aramızdan biri ya da birileri bu vasıflara sahip olup bu işleri götürebilir. Güzel. Ama diyor, geri kalan tüm yurttaşlar onu yargılama ve onun hatalarını söyleme yeteneğine sahip. İşte burada soruya bakış açımızın hatasını gözler önüne sermiş oluyoruz. Biz doğruyu arıyoruz. Ve doğruyu ararken istisnasız bir şekilde hiç değişmeyecek bir doğruyu arıyoruz. Ama bu çok adaletsiz. Çünkü belki de doğru bizim sandığımız ya da bizim sokmaya çalıştığımız kalıptaki bir doğru değil. Belki de doğru sürekli değişken bir şey. Ona bu fırsatı tanımamız gerekiyor. O zaman şunu önerebiliriz. Sahip olduğumuz fikir, sahip olduğumuz düşünce, sahip olduğumuz yönetim biçimi ya da sahip olduğumuz strateji her neyse tamam, onu deneyelim. Ama onun karşındaki tüm gücümüzü ve kuvvetimizi, bu yurttaşlar olabilir ya da zihnimizdeki diğer düşünceler olabilir. Bunları mevcut olan düşünceyi yanlışlamaya, onu düzeltmeye, onu eleştirmeye yöneltelim. Ve bu sayede bir sorunun doğru cevabının peşinde koşan bir A grubunu seçen çoğunluk, B grubunu seçen azınlık yerine sorunun nasıl değiştiğini, sorunun ne kadar fazla şıkkı olabileceğini ve bu şıkların arasında hangisinin giderek daha doğruya yakın olabileceğini yanlışlama metoduyla bulabilecek bir sürü insan elde edelim. Bu adalet anlayışında en önemli kavramı ortaya koyuyor. Çünkü bence adalet anlayışına en çok yakışan kavram verimlilik. Eğer bir şey verimliyse ve daha verimli olabiliyorsa demek ki o adalet sistemi içinde verimliliğiyle öne çıkabilen ve bizim herhangi bir skalada öne çıkartabileceğimiz bir şey. Şimdi verimlilikten bahsederken ve adaletten bahsederken burada şuna da eklemek istiyorum. Bizler pek çok konuda verimliyiz. Tasarruf ediyoruz. İnsanlardan tasarruf etmiyoruz ama sudan tasarruf ediyoruz, elektrikten tasarruf ediyoruz. Ama insan beyninden tasarruf etme konusunda ve onu verimli kullanma konusunda büyük eksikler içindeyiz. Çünkü bizim kafamız hala tek bir doğruyu ya da inandığımız doğruyu sert ve ciddi şekilde savunma konusunda çok tipik davranışlar içinde bulunuyor. Ve bu davranışlara sahip olduğunuz zaman hayatın size getirdiği zor sorularda ya da hayatın size sunduğu karmaşık ya da değişik problemlerde farklı sorunlara farklı cevaplar üretme, sürekli cevap üretme ve o cevapları bulduktan sonra da yeni sorulara özgürce ve cesurca gitme olanağını elinizden alıyorsunuz. Karşınızda duran adamın kararsız olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Günün her vakti kendini eleştirmesinin sebeplerinden biri de bu. Belki de ikinci Filip'i bile şaşırtacak kadar temkinli bir insandır. Çünkü ben hayatın her anında, her şeyde, her düşüncede yanılabilir olduğumu kabul edebilirim. Hata yapabilirim. Yanılabilirim. 1 milyonluk soruya giderken, o masaya otururken yanlış da yapabilirim. Bu çok büyük bir problem değil. Sonuçta benim oraya giderken kafamda oturduğu, hayatın içinde yaşarken belli bir mantığa ve temele dayandırdım ve deney olarak sunabileceğim ve geri dönüşler alabileceğim bir sürü fikrim var. Ve bu fikirlerimi deneyerek de bazı sonuçlar elde edip kendimi geliştirme imkanı tanıyorum.
Ancak bu fikirleri denerken de fikirlerimi sadece benim oldukları için onlara bu adaletsizlikle öne çıkartmaktansa bir sürü fikrin daha iyi yerse eğer yine başa geçmelerine izin veriyorum. Zaten farkına varırsanız dünyanın gelişmiş ülkelerindeki en büyük fark şu. Örnek vereyim. Sıfırdan 10'a kadar bir sürü skalada insan düşünün. Fakir, daha az fakir, orta halli, zengin, çok zengin gibi 10'a kadar skala düşünün. Burada gelişmiş dünya ülkelerinin aslında başardığı şey şu. 10 kademesindeki zenginin çocuğunu ve sıfırın kademesindeki fakirin çocuğunu sağladıkları imkanlar ve şartlarla sıfırdan 10'a, 10'dan da sıfıra düşmesine izin verecek özgürlük ve adalet ortamını sağlamak. Bu çok kritik. Bizim gibi ülkelerde ya da dünyanın pek çok ülkesinde daha doğrusu sıfırdaki bir çocuğun gidebileceği limitler 5 ya da 6'yı geçmiyor. İdeal şartlarda. Ama eğer sıfırdaki bir insanı eğer çalışmak istiyorsa ve başarmak istiyorsa ona taşıyabilecek ve ondaki insanın da eğer çalışmıyorsa, başarmıyorsa ve uğraşmıyorsa sıfıra indirecek adalet sistemini yargılamak ve adalet sistemini oturtmak dünyadaki ülkeleri gelişmiş ülkeler haline kılıyor. O zaman eğer bunu kendi içimizde yaparsak, kendi zihnimizde bizi sıfırda bırakan ve onun olmasına izin vermeyen adaletsiz düşünceler sistemini yok edip de her fikre fırsat verirsek, bunları denersek ve bu deneyimlerimiz sonucunda da onları özgürce ve eşitçe yargılama şansına müktedir olursak, o zaman demek ki hayatın pek çok alanında sandığımız ya da düşündüğümüz doğrulardan pek farklı olarak pek çok yanlış üretebilir. Bu yanlışlardan öğrenebilir. Öğrendiklerimizle yeni şeyler keşfedebilir ve yeni keşiflerimizle de merak duygumuzu, haz duygumuzu giderebiliriz. Çünkü bu hayatın kendisinde de vardır. Bir bebek doğduğu zaman hiçbir şey bilmez. Yani çok az şey bilir daha doğrusu. Ama bebek önce emekler. Emeklemeyi keşfeder ve bundan haz alır. Daha sonra yürümekten keşfeder ve ondan da haz alır. Daha sonra koşmayı, annesine koşmayı, parkta koşmayı keşfeder ve bundan daha büyük haz alır. Eğer yaşı 6-7'ye gelirse okumayı keşfeder. Ondan da haz alabilir. Eğer doğru bir şekilde onu eğitirsek belki de insanlığa, dünyaya, çevresine iyilikler ve güzellikler saçmak ve daha güzel bir çevre bırakmak için de haz alabilir. Demek ki bunların hepsi tıpkı dünyada bugün gördüğümüz, olumsuz olarak düşündüğümüz fikirler kadar mümkün. O zaman bu fikirlere de adalet sağlamak, bu fikirlerin de dünyada adil olmasını ve gerektiği hakkı ve özgürlüğü tanımasını sağlamak bizim kendi görevimiz. Bunu sadece toplumda değil, kendi içimizde de yapmamız gerekiyor. Bu yüzden ben bir iş yaparken ya da bir işte uğraşırken dünyanın en kararsız adamıyımdır, tekrar söylediğim gibi. Yarışmada, milyonerde yarışırken pek çok seçenek olabilir. Çekilebilirim.
Kaybedebilirim, kazanabilirim. Ama ben orada bu seçeneklerin ne olduğunu, bu seçeneklerin olası sonuçlarının beni nereye götüreceğini ve duygularımın, düşüncelerimin beni hangisini seçmeye iteceğini düşünmem. Orası bir yargı anıdır ve benim vicdanım yargıçtır. Elimdeki bilgilerin, pratikteki bilgilerimin en doğru ve en bana yararlı olabileceği şekilde seçmeye çalışırım. Ve sonuçta da karar veririm. Bu yüzden benim kendimi sürekli eleştirmem ve kendimi eleştirmemle ilgili kurduğum sanatsal biçim bence bir insanın kendi yapabileceği en ama en önemli katkılardan bir tanesi. Çünkü kaba bir örnek verirsek, bizler aslında bir mermeriz. Kaba bir mermer. Çok kaba. Ama aynı zamanda da o mermeri dövmesi, o mermeri kırması ve o mermere şekil vermesi gereken sanatçılarız. Mermerden bir sanatçıyız ve kendimizi oymamız gerekiyor. Ama bunu yapmak biraz zor çünkü ne zaman vücudumuza şekil vermek için mermeri oysak, o balyoz aslında vücudumuza çarptığı için de acı çekiyoruz. Kendimizi değiştirmek bize zor geliyor çünkü ne zaman kendimize şekil vermeye çalışsak bir parçamız kopabiliyor. O yüzden çoğu insan kaba bir mermer halinde kalmayı tercih ediyor. Ama oysa çok az insan kendini mükemmel bir heykele dönüştürmek için ciddi çaba sarf ediyor. Bence kaba mermer iyi bir sanat eserine dönüşmek için gerekli çabayı ve gerekli özveriyi sonuna kadar hak ediyor. Şimdi Sokrates'i hepiniz tanıyorsunuzdur eminim ya da en azından duymuşsunuzdur. Benim kendim de hayatın içinde yürürken, hayatın içinde çabalarken ve hayatın içinde bir şeyler elde etmeye çalışırken çok sevdiğim bir hikayesi var Sokrates'in. Çoğu insan Sokrates'i idamından dolayı tanır ve işte Sokrates'in idamının Platon'un yazdığı o epik sahnelerini hatırlar. Platon'un biliyorsunuz Sokrates en büyük karakteridir ve 30 kitabının neredeyse sadece birinde, yasalar dışında tüm kitaplarında Sokrates vardır. Ve Sokrates'in haklı olduğu için ölmesinden korkmaması falan çok epiktir. Ama Sokrates'in hayatında çok daha enteresan bir an var ve bence bu an Sokrates'in Sokrates yapan ve beni ona hayran bırakan asıl an. Sokrates 430 yılında bir adamın, Chaerephon diye bir adamın Delphi kahinine gitmesiyle hayatını değiştiriyor. Şöyle oluyor. Adam Delphi kahinine gittiğinde kahine şunu soruyor. Atina'nın en bilge adamı kim? Çok zor bir soru. Kahin de cevap veriyor. Sokrates diyor. Şimdi bu büyük bir sorun oluyor Sokrates için. Çünkü Sokrates diyor ki ya Atina'nın en bilge adamı benim. Bu mümkün olabilir mi? Burada çoğu insan o dönem için herhalde bu mümkün olduğu için çok fazla güç elde edip bunu zorbaca kullanabilir. İstediklerini insanlara yaptırabilir. Değil mi? Çünkü arkasından çoğunlukları alabilir. Ama Sokrates bunları yapmayı tercih etmiyor. Onun Platon'un tüm kitaplarında gördüğünüz soruları var ya, hani herkese soru sordu. Şunu biliyor musun? Bu böyle midir? Bu böyle midir gerçekten? Bunun böyle olduğuna emin miyiz soruları var ya. İşte onların sebebi şu. Sokrates kendinden daha zeki birini arıyor. Kendinden daha bilge birini arıyor. Çünkü Sokrates'e göre kendinden daha bilge biri olabilir. Ve bu yüzden tanıştığı herkesle, konuştuğu herkesle Platon diyaloglarında onlara ne kadar bilip bilmediğini ölçüyor.
Ve işin sonunda bu hikayeyi harika bitiren nokta şu. Sokrates en bilge olduğunu anlıyor. Gerçekten en bilge. Ama çevresindeki insanların ondan daha az bilgiye sahip olduğu için en bilge değil. Sokrates'e göre Sokrates'in en bilge olmasının sebebi neyi bilmediğini bilmesi. Çünkü Sokrates en bilge olmadığını biliyor. Bunun için de çaba sarf edebileceğini, soru sorabileceğini, bunu kabul etmektense bunu kabul etmeyip sürekli sorular sorarak kendini yenilemeyi, geliştirmeyi ve öğrenmeyi tercih edebileceğini biliyor. Bu Atina demokrasisinin, Atina'nın o yüksek kültürel düzeyinin ortaya çıkmasındaki bence anahtar kelimelerden biri. O dönemin insanları bizim bu dönemde ve yakın dönemde gördüğümüz insanlardan farklı olarak bir şeylere sarılmak ve bir şeylerin peşinde sonsuza kadar koşmak gafletine düşmek yerine bir şeylerin sürekli değişmesini, farklılaşmasını ve doğal olarak farklılaştığı için de daha farklı şeylere yol açmasını tercih ediyor. Ve bunun peşinde dürüstçe koşuyorlar. Bu adalet sistemi ya da bu fikirler bence bizim neyi bildiğimizden çok neyi bilmediğimize yönelmemiz için iyi bir sebep. Yarışmada gördüğünüz kişi parayla çok ilgilenmiyordu. Ya da 1 milyonu kazandıktan sonra ne olur ya da nereye düşerimle ilgilenmiyordu. Yarışmada gördüğünüz kişi neyi bilmediğini merak ediyordu. O yüzden de 12 tane soru çözdü. Daha fazla gelseydi inanın bana o gün daha fazla soru çözmeniz için beklerdi. Çünkü benim hayatımdaki tutumum işte tamamen olarak bundan ibaret. Ben etrafımda olan olayların beni değerlendirmesiyle değil, kendimi dürüstçe değerlendirdiğimde ne olduğumla ilgileniyorum. Ve bunun için de neyi bilmediğimi araştırıyorum. Neyi bilmediğimi araştırdığımdaysa o kaba mermeri çok iyi dövüyor ve umarım sizler tarafından güzel bir sanat eserine dönüşüyorumdur. Ya da öyle görülüyorumdur. O yüzden bugünkü konuşmada aslında Milyoner'den daha çok bunu anlatmaya çalışmak istedim. Çünkü zihinlerde adil olmak, insanın kendi duygularına adil olmak, bu dönem insanların depresyonları ve kaygıları, anksiyete bozuklukları gibi sorunlarda aslında birebir çözüm. Bizler eğer kendimize haksızlık edersek, bazı duygularımızı depresif oldukları için ve depresifliğin kolay olduğu için ön plana çıkarıp aslında hayatta bizi tutacak, hayatın güzelliklerini gösterecek duyguların önüne geçmelerini ve onları engellemelerine izin verirsek, bu adaletsizlik ortamını sağlarsak o zaman vicdan azabı çekmemiz gerekir. Çünkü vicdanımız bu adaletsizliğe sessiz kalmamalı. O yüzden hayatın içinde aktif olmak, sürekli araştırmak, sürekli geliştirmek, sürekli çabalamak ve bu çabanın peşinde iyi bir felsefi fikir ve iyi bir felsefi düşünce koymak bence her insanın kendi hayatında uygulamaya çalışması ve bundan dolayı da hem özgüvenli, hem iyi bir karakterli, hem de kendini anlamış ve kendini tamamlamaya yakın bir insan olarak ortaya çıkması için çok elzem bir durum.
Şunu da söylemek istiyorum aslında. İnsanların sizlere olan eleştirisi de kıymetli bir eleştiri tabii. Ama şurada şunu bilmeniz gerekiyor ki o insanların yaptığı eleştirilerin çoğunda insanlar size empati kurmuyor ve kendi gözleriyle size bakıyor. Ve içinizdeki dinamiklerin çoğunu anlayamıyor ya da algılamakta zorluk çekiyor. Bu yüzden insanların eleştirilerini anlamak ya da insanların eleştirilerini dinlemek benim için çok keyiflidir. Buna çok takılmayın. Eleştirin, eleştirilin, eleştirilmek için uğraşın. Çünkü her eleştiri bir bilgi parçasıdır ve yanlış ya da doğru bir şey olma ihtimali barındırır. Ama ciddi eleştirilerde de ya da önemsiz, alakasız eleştirilerde de kendinize haksızlık etmeyin ve yine adaleti sağlamak için vicdanınızı göreve çağırın. Duygularınızla zekanız aynı mahkemede iki farklı birbirini suçlayan konumda bulunabilirler. Bu sorun değil. Sonuçta kararı verecek olan ve adil olacak olan sizsiniz. Sonuna kadar dinleyebilir, savunmalarını yapmalarına izin verebilir, onları anlamaya çalışabilir ve bunun sonucunda da kendi karakterinize en uygun olduğuna inandığınız kararı vermekte aynı şekilde dirayet ve sebat gösterebilirsiniz. Bu da bence benim hayatımda Sokrates'te benzettiğim ve yapmaktan seçtiğim ve yapmaktan keyif aldığım ve bugün sizlerle konuşuyorken hayatın geri kalanında kendimi sürekli değiştirmeye ve farklılaştırmaya çalışıyorken elde ettiğim ve uygulamakta kararlı olduğum en iyi tutumlardan bir tanesi. Bugün sizlere bunu anlatmak istedim. O yüzden tekrar söyleyelim. Bildiğimizden fazlası neyi bilmediğimiz ve neyi bilmediğimiz çok ama çok iyi bir öğrenme sebebi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.